Doğumhaneye gidiyoruz. Aynen öyle.
Bu ne oğlum? Bunu izlememiz lazım. Kanka erkeklere doğum sancısı. Biraz bakalım abi.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
<laughs> Çıkarttık.
Öncelikle çok sıkıntılı bir bölümümüze hoş geldiniz diyorum. Bugün yanımızda kimler var?
Lan Batu!
Bugün Türkiye'de mimar dediğince akla gelen ilk isim olan ağır mimar Ömer var.
İzlemedim.
Hoş geldin Ömer. Fortnite ve Valorant oyunlarında benden sonra Türkiye'nin en iyi oyuncusu Batuhan var yanımızda. Hoş geldin abi. Ömer seni kimse alkışlamadı farkında mısın?
Evet ya.
Onu da bir şey yapalım, evet.
Ömer'i de bir alkışlayalım evet ya.
Aynen.
Ben kendime
Ee, Tepkikolik kanalımızın yakışıklısı Anıl Kaya bizlerle birlikte.
Bravo.
Kanka biri bana deseydi ki sana sahte doğum sancısı verir mi, verelim mi, böyle yapardım ona direkt. Yeah boy. Kesinlikle o videoda olmalıyım. Nerede acı çektiren değişik değişik işler var. Oradayız çünkü.
Ve bir anne bizimle birlikte. Türkiye'nin en iyi makyaj moda kanalının sahibi Merve Özkaynak bizimle.
Helal lan.
Ömer ya. Son olarak bir kadın doğum uzmanı olan Seçil hocamız bizleri yönlendirecek bölümde. Hocam siz de hoş geldiniz.
Seçil hocam.
Sağ olun. Sanki yarışma yapacağız gibi bir his oldu.
Evet ya, vallahi öyle başladı. Ben de moderatörünüz Burak.
Evet, doğum kaç santimde gerçekleşiyor? Bugün Burak bize kadınların doğum anında yaşamış olduğu acıları, gözyaşlarını ve terleri yaşatacak.
Evet.
Ee, sevgili hocamız da bu konuda Burak'a yardımcı, işbirlikçi, yardım ve yataklık.
Şimdi...
Böyle olduğunu söylemekten inanayım. Ya da doğum çok farklı.
Ya ben acı çeksinler istiyorum hadi.
Etmediği için hani ona göre çıkıyorum.
Aha. Şu an, şu an var abi.
Beşteyim.
Biraz ufak ufak sancılarım başladı. Ha geliyor dediğim ve böyle sanki rahimde açılma oluyormuş gibi hissediyorum ama daha çok dayanılabilecek bir seviyede.
Şimdi altıya geliyorum. Altıdayım. Yavaş yavaş artık
Ya ne veriyor ki acaba? Elektriklen mi? Ceyran mı veriyorlar arkadaşlar? He? Karından ceyran mı veriyorlar böyle oluyor? Efe'yle niye küstüm? Efe'yle dün beraberdim amına. Elektrik mi veriyorlar?
hani ağrısı hızlandı. Hastaneye gidelim dediğimiz dönem. Ee, tamam, altıda biraz takılıyoruz.
Altıda biraz takılabilirim.
Buraları iyi.
Buralar iyi.
Buralar iyi, evet.
Hani nasıl denir?
Bir rahatsızlığımız, bir huzursuzluğumuz var.
Bir rahatsızlığım var. Evet, tam böyle
Oğlum gözüme bir şey mi kaçtı? Amına koyayım ya. Arkadaşlar ben bir iki saniye tuvalete gidiyorum. Kirpiğim var galiba. Batıyor, öldüm amına koyayım. Ya da buradan da yapabilirim isterseniz. Gitmeden. Görmüyorum ki amına koyayım.
Üfleseniz harbi ya. Hey, teşekkür ederim. Arkadaşlar ben iki saniye bir tuvalete gideyim. Galiba gerçekten kipi bak battı, bakamıyorum önüme. Bir şey göremedim ya. Bir şey göremedim ya. Allah Allah. Aa, ama yani batıyor bir şey amına koyayım.
Konsantre olamıyorum.
Evet.
O noktadayım.
Bir tık daha arttırdım.
Aleykümselam. Alo.
Alo.
Efendim.
Bir şey yok.
Tamam okey, bir şey izliyorum dostum.
Tamam.
Kaçtayız hocam şu an?
Evet, şu an çok acıyor.
yedideyiz. Bakayım.
Ya ben şimdi erkekleri bekliyorum yani.
Söyleyin ben.
Garanti vermiyor musunuz?
Garanti vermiyorum. Evet, bu konuda varsa Garanti vermiyorum.
Garanti vermiyor musunuz? Prodüksiyon hemen bez istiyorum o zaman.
Anıl'la başlayalım isterseniz. Başlayalım Anılcığım. Sevgili kurban arkadaşım.
Gazabı mübarek olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
İyi, iyi çocuk ya.
İyi çocuk.
İyi çocuk.
Sever abi.
Vallahi iyi çocuk.
Ee, hocam.
Nasıl takacağız? Nereye takıyoruz?
Nasıl takacağız? Bu e, six pack'in
Olmayan six
Hocam Anıl da yok.
Vay Anıl. Dizmişsin six pack'leri kardeşim.
Bende yok. <laughs> Bende kas yok.
Yani aslında karın kaslarına takacağız.
Ee,
Peki bu elektrik vererek oluyor değil mi? O öyle mi gerçekleşiyor?
Elektrik, evet. Hı hı, elektrik vererek.
Hocam bir de ben e, şimdi arkadaşlar gibi zayıf ve six pack'li olmadığım için bunlar detay almasın.
Evet, arkanızı dönerek şöyle.
Evet hocam.
Şimdi bunları üste bağlayalım.
Tamam hocam. Çok ayıp ama senin bu yaptığın.
Böbreğe mi takıyoruz? Altına mı üstüne mi?
Onu da şimdi şöyle hani açabilirsem şurası şöyle iki.
Tam kalbin üstüne abi.
Ha, ön tarafta yine.
Hı hı, Hı hı, ön tarafta.
Aynen.
Şunu açın.
Onu sök abi.
Bu sola mı sağa mı?
O sol.
Peki böyle mi?
Dik koyarsınız. Aha, öyle evet.
Böyle.
Burada bir doğum destekçisi kim olacak?
Benim hocam.
Tamam. Tamam.
Ver elimi.
Doğum destekçisi el tutmaca.
Ben sizden <laughs> evet, ağrı arttığı zaman bunları isteyeceğim.
Daha değil.
Sancı verirken osurtan. Evet, öyle bir parça yapmayı düşünüyorum.
Tamam. Çok sıkma elini.
Evet, şimdi ben açıyorum. Bence rahat yatın. Yani gövdeniz falan rahat değil mi?
Rahat, rahat mı? Ha, daha rahat.
Hani yani olabildiğiniz nasıl rahat ediyorsanız.
Daha dik. Bayağı yatarım ama.
Tamam. Tamam nasıl?
<laughs> Bayağı yatarım ama diye.
Şunu alabiliriz hani.
Ha iyi, iyi yok şu an.
Tamam.
Birinci seviyeden o zaman yavaş yavaş başlıyoruz seninle.
Aa, bir garip titriyor.
Ha, gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor. Aa.
Bağırmaya başlıyormuş falan düşünsene. <laughs> Acı eşiği sıfır.
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz.
Evet. Hayır böyle şey gibi. Sanki içimde baloncukla patlıyor şu an.
Bir şey hissediyor musunuz bu arada? Yani hani elektrik elektrot bağlan <laughs> bağlantıları.
Oo, <laughs> selamünaleyküm, evet.
Ne geliyor abi? Nasıl bir şey geliyor şu an?
Ve aleyna aleykümselam. Batu kardeş.
Şu solda bir kar- karıncalanma oluyor şu an. Aa, ses tonu değişti.
Sa- sağdakiler tam yapıştı değil mi?
Şu kaç? İki mi şu an? Ben bittim.
İkideyiz.
Ben var ya bittim. Bu kaslı olmanın bence laneti değil mi?
<laughs> Olabilir.
Ekstra kasılıyor çünkü.
Üçe çıkıyorum. Her ikisinde de.
Aha geliyor.
Yandık.
Oo, böyle olmaz ki.
Şimdi ne, ne hissediyorsunuz?
Yani <laughs>
Acı.
Ay Tahsin. Elimi tut.
Abi daha üçteyiz ya.
Oo. Oo.
Kanka çok kötü.
Bu manyak bir şey ya.
Gerildikçe daha çok acıyı hissetmeye başlar. İşte rahatlatmak lazım.
Hah.
Doğum destekçisinden destek alalım şimdi.
Hocam pilates topumuz var. Onu devreye sokayım mı?
Önce hemen de <laughs> önce pilates topu değil, önce elini tutacağız.
Pilates topu ne alaka ya?
Gel kardeşim.
Masaj yapacağız.
şu an öyle el
Heh.
Masaj da.
sıkmalık bir acı
Vay, Melisa Koa bizi iki yüz kişiyle hostlamış. Teşekkür ederim Melisa'dan gelenler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada ne oluyor? Şu an erkek doğum sancısı deniyorlar. Onu yap- izliyoruz. Bir iki videomuz daha var. Sonra bir Valorant time yapacağız.
değil.
Yapmayayım.
Tamam. <laughs>
Teşekkürler Melisa'cığım.
Ama biraz yoruyor.
E, göbeğim şu an pıtı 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 diye diyor.
Abi çok bakasım da var şu an ama yani nasıl oluyor diye.
Bir şey söyleyeceğim. Göbeğin harbi pıtı pıtı yapıyorsun. Bir bakalım göbeğine ya.
Yağ erimesine de faydası olur bence.
Hmm.
Hocam ben bu şeyler Euro Day'lerde ne yaptınız hocam siz?
Yok, beşteyim.
Ha. Ay.
Pilates topuyla biraz oynayayım ya.
Gel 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 abi gel.
Altın mı?
Rahatlarsın.
Bir tıklıyorsunuz ama ben tam anlayamadım.
Yok yok. Hayır hayır. E, olma. <laughs>
Otursana oğlum.
Oo, şu an var ya. Hep böyle bir titreşim hissediyordum. Şu an sol tarafta şey oldu böyle, kasımı aldı.
Şimdi hastaneye gittiğimiz zamanlar işte artık hissettik. Duramıyoruz evde.
Tahsin.
Abi geldim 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 aşkım.
Şu an bunu da tamam alıştım, buna dayanıyorum. beş okeyim.
Tamam.
altıya hazır. Çıktık mı altıya?
<laughs>
Çıkmadım, çıkmadım. Beşteyiz.
Şu an iyisin.
Yani şu an şöyle durup başlamasını siz mi yapıyorsunuz derken
Ha.
Hayır, kendisi.
altıya geçtiniz. Bir altıya geçtiniz orada.
Evet.
Bir artıya geçildi.
Kendisi.
Evet şu an bir altı oldu.
Evet.
Aa. Aa. <laughs>
Zaten beşe kadar bir çizgi var. Beşten sonra
Ya tanımıyorum bunu.
Ah! Oo, evet.
ne
Oğlum çok kötü.
hissediyorsunuz?
Aynı şeyin biraz daha güçlüsü. Yani sol tarafı özellikle.
Baksana Batu'ya pilates topunda takılıyor.
Ama ben farklı tepkiler veriyorum ki acıyı böyle yönlendireyim.
Evet, dans etmek gibi. <laughs> Evet.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Kime diyorsun oğlum?
Sana diyorum, kime diyeceğim Allah'ın belası.
Bokunu tutamazsın mı? Kanka doktorun yanında altıma sıçsam ya. Doğum sancısı veriyorlar bana sahte. Ananı sikeyim. Doktor yanımda, arkadaşlar yanımda lapır lapır koyuyorum. Allah'ım böyle bir şey yaşanmasın lütfen.
Ah!
Sol.
Altına sıçırtan bir olay olur.
Herkes farklı.
Abi abartıyorsun, o kadar acımıyordur ya.
Ha, gel.
Acıyor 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 abi.
Oh! <laughs> Sol. Altı mı bu?
Evet, durdurabilirim
İnşallah sıçarsın demiş. Ya senin ben bad vibes'ını sikeyim. Amına koduğum.
ne zaman <laughs> isterseniz.
Yok yok.
Mesela ağrıyı kesmiştim.
Ha, verdik mi?
Hayır, kesmiştim. Aynı ağrıdayız gene.
Gülmekten mi? Donunu delerim mi? Amına koyayım ya chat, siz iyice kafayı yediniz ha. Benle düzgün konuşun, siki banlarım ha bak alayını ha. Sikerim ha. Lan. Banlarım ha. Ha. Manyağım diyorum. Sikerim. Canımı sıkma. Ban geliyor. Amına koyayım.
Altıdayız.
Dur mu ya?
Altıdayız.
Ah.
Yani biraz önce
Siker misin gerçekten yazmış. Ya şimdi amına koyayım. Yani kanka ne diyeceğim ki? Burada neler neler yazmışım. Eleman diyor ki siker misin gerçekten? Ben bu çocuğa ne diyebilirim ki kudurtacak? Banman mutu yazmış. Ya ne diyebilirim ya? Bak kelini üpletirim yazıyorlar. Ben de bir heyecan yaptım siksene deyince kanka bir elim ayağım titredi.
konuşurken ağrı yoktu.
Gel gel.
Siz söyleyince gene keselim.
Bu yedi değil mi?
Yok, altıdayız.
Aha.
Arttırmadım. Şimdi gene durduruyorum.
Ben bence hiç kimse doğum yapmamalı. Vallahi gerek yok. İnsanlığın devam <laughs> etmesine falan hiç gerek yok. Yok olalım gidelim, bu ne?
Ne yaptınız?
Yedi.
Ne yaptınız? Ah!
Hareket etmek isterseniz, pilates topuna oturmak isterseniz.
Bir istersen dikel, dikelebilir misin? Yani şey, dik oturabilir misin?
Dikelebilirim. Bir saniye şu.
Ben bir dikeleyim hemen.
Ben dikeldim bile.
Aman.
İsterseniz
Aa, aa titriyorum. Aa titriyorum. Aa bacağım atıyor. Aa.
Dur dur dur.
Aa bacağım atıyor.
Dur.
Aa.
Abi şuna otur.
mesela ayakta duramayacak hale gelebiliyor
Otur otur otur.
Aa, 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 bacağım nasıl atıyor?
kadın.
Hı hı.
Basıyorum ama olmadı. Bir dakika.
Oldu oldu.
Oldu. Şimdi oldu.
Oğlum çok kötü oğlum.
Pilates topunu alalım.
Aa!
Birden bıraktı, karnım içeri düştü böyle. Oh.
Fena.
Oğlum çok kötü lan.
<laughs>
Chatimizde anne var mı? Ben merak ediyorum. Bunlar doğru mu? Yani bir anne var mı? Doğum yapmış biri var mı? Chatimizde merak ediyorum. Ben yazıyorlar. Ya Fatih. Amına koyayım, niye böyle bir soru sordum ki? Düzgün bir soru sordum ya. Doğum yapan var mı dedim ya. Ben yazıyor. Amına koyayım. Bu kadar anne olma ihtimali var mı benim chatimde ya? Çocuklarınıza Twitch hesabı açın izlesinler o zaman amına koyayım. Sikersen yaparım abi yazmış. Delireceğim kanka. Normal doğum. Sezeryan değil. Çek beni, ben anneyim. Ya o anda değil kanka. Bizzat. Neyse kanka. Saldım.
Şeytan.
Bebek.
Of çok kötü oldu sol.
Anılcım gel hemen getirdim.
Şuraya üstüne koyalım. Oraya dayansın.
Kasığına bıçak girdi.
Evet, şuraya mesela e, pilates
Koy abi.
Bıçak girdi diyor.
topuna şöyle yatabilirsiniz. Aha.
A S Ahmet hoş geldin.
Siz bana söyleyince keseceğim.
Anıl senden. Ha.
Tamam, kestim.
Bir Anıl'ı.
Kasığına bıçak gibi bir şey girdi dedi.
Evet.
Kestim.
Nedense yine sağ taraf oldu. Solda hiç benim solum herhalde <laughs> felçli abi. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
Dur bir geldik tekrar bir geldi.
Geldi mi?
Lan doğu ay ay Allah. Of duvarları kilit. Aa! Aa!
Bacağı da kızıyor bu da yani.
Otur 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 otur. Ha. Oo.
Oturunca rahat.
Oo, rahatlamadı hocam. <laughs> Hocam.
Hocam böyle söylemediniz bize ama yani.
Hocam bana böyle denmedi.
Sanırım burada içi boş bir organ var. O böyle şey gibi oldu.
Evet, bağırsaklarımız, bağırsaklarımız, bağırsaklarımız.
Patlayacak gibi oldu. Ama bir şey diyeyim mi? Böyle bir karın kası yok bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Oğlum benim de taş gibi oldu ya.
Bak. <laughs> Yusuf Ali'si
Oha! Şişmiş oğlum.
Benim de taş gibi oğlum.
Bu sekiz mi hocam?
Yok, yedideyiz.
Ama bu sekiz gibiydi. Ama ben...
Şimdi sekiz oldu.
Aa! Bütün bacaklarım!
Çok kötü.
Aa!
Yat yat.
Aa!
Bacağım bacağım tutmayacak şimdi.
Bu sekiz mi?
seksen gibi. Nefes alamıyorum.
Of.
Çok hemen ara vermiyor.
Benle çocuk mu yapacağım?
Aman aman hanım.
Ya şimdi mesela doktor hanım yanımda olmasaydı bana böyle şeyler verseydi full küfür ederdim. Full.
Karnımdan daha çok bacaklarım ağrıyor.
Ah, çok
geç geç geç.
Çok kasıldı.
Geç geç geç.
Tamam. Derin nefes al ver. Tamam. Derin nefes. Burundan al, ağzından ver.
Burundan alıp ağızdan.
Daha derin.
Ay böyle daha rahatladım evet.
Tahsin. Tahsin diyor belki de bir bana.
Tam baba adı değil mi Tahsin?
İyi evet.
Erdem.
Muzaffer. Muzaffer.
Muzaffer uzun ama.
Al. Geçecek.
Bak bak şişiyor. Bak bak bak. Bak şimdi. dokuz yaptınız hocam.
Evet.
Hocam dokuz yaptınız, ben onu gördüm.
Şu an
Zaten burada hani ses duyulduğu için artık doğumhaneye giriyoruz.
evet. Doğum haneye artık giriyoruz.
Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
Pırt diye çocuk çıkıyormuş gerçekten.
Hocam ben bu ses...
dokuza şimdi çıktım.
Oo çok acıyor. Etimin kesildiğini hissettim demin. Neşter
Oğlum çok kötü.
dur ya.
Durdurayım mı?
Yok ara vermiyor da nefes al.
Hoşuna da gitti bir yandan. Durdurmuyor da yani.
Hayır hoşuma falan gitmedi de merak ediyorum. Hmm, çok sert lan.
Tam burada aynen. Tam burada kanka. dokuzdan ona geçerken. Laps diye bir sıçacaksın. Üf. Hiçbir şey kalmaz kanka. Samimi. O zaman acı macı kalmaz kanka. Doğurdun işte. İzlemedim kanka, onları da izleyeceğim.
Yeter.
Evet, bir nefes alıyor mu kontrol edelim.
Bırak Allah belanı.
Çınar hoş geldin kardeşim. Gecenin ilerleyen dakikalarında Valorant gireceğim. Haberin olsun. Çınar'ı gördüm mü ka- kaçırmıyorum.
Burak nerede? Burak çağır.
Durdurdum.
Acıya karşı koymak için benim de sıkmam mı lazım? Daha çok sıksam.
Yok, aslında gevşemeniz lazım.
Ha.
Acı varken gevşemeniz lazım.
<laughs>
<laughs>
Hocam keşke bunu hep yanlış yapmış ya.
Ben ben, ben O zaman bir dokuz alabilir miyim?
Tamam, tamam. Tekrar veriyorum.
Evet, derin nefes abi. Ola hocam püf nokta bu değil mi?
Evet, gevşeyebilmek.
Derin nefes.
Derin nefesle gevşeyebilmek, duşla gevşeyebilmek.
Hocam bence bundan sonra hiç durma, ona geçelim.
Ona geçerse kötü olur ama.
Bitirelim.
Tamam.
Ha bitirelim ondan sonra.
Oluyor
Dur, durup on,
Ha durup ona
oluyor merak etme.
on değil mi şu an? Şu an on
geçelim tamam.
Dur, durayım mı?
değil mi? on mu şu an?
Yok, dokuzdayız.
Hayır hayır.
Dokuzdayız.
Ba- bacağım titriyor lan. Bacağım nasıl titreyebilir ya?
Kasana giriyor mu bir şeyler acaba?
Oğlum tüm kaslarım titriyor şu an. Of!
Çok kötü oğlum.
Çok fena. Tamam duralım bir de on alayım.
Tamam.
Tamam.
Çok kısa bir süre onu
Tamam. Siz söyleyince.
hazırım.
dokuz ile on arası. Aa tamam yeter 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 yeter. Dur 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 dur.
Tamam, durdurdum.
Wow.
Hocam dokuzu bir daha verip sonra ondan çıkar.
Bu ondu. Bu ondu.
Şu anda ondayız, evet.
Oh.
Ondayız.
Evet. Bu ondu.
Ondayız.
Bu ondu.
On. Evet.
Süre başlatıyorum.
On hani devam etmek zorunda değil ama bir dakika sürüyor normalde. Bir, bir buçuk dakika sürüyor kadınlarda.
Çok kötü oğlum. Ben çocuk doğurmaktan vazgeçtim bu videodan sonra. Bu saatten sonra çocuk falan doğuramam ben.
Kızı, kızınızı düşün, kızınızı düşün.
Ona çıktım.
Vay Çınar'ıma bak. Dördüncü ayını kutlamış. Dördüncü ayımız kutlu olsun kral. Nice birlikte aileler. Seneleri seviliyorsun Memrekal. Gözlerinden öpüyorum Çınar kardeşim benim.
Dayan.
Çıktım. Süreye de bakalım.
Bakıyorum. beş saniye. Abi.
Şimdi doğumda da böyle oluyor değil mi? Yani
Ben sana doğururum yazmışlar. Hafiften de hoşuma gitti. Böyle diyorum ki otuz otuz beş tane falan bir çocuk mu yapsam? Nasıl plan? otuz otuz beş tane. Aşiret kafası.
geldi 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 sonra gitti mi oluyor hocam?
Evet. Arada da ıkınma gerekiyor. Yani şu sırada bir de ıkınmak gerekiyor.
Ikın. Abi sen ıkınma.
Ikınsam sıçarım abi.
Yıkılıyorum.
Senin bir sıkıntın vardır.
Bence. <laughs> Bence.
Aman diyeyim abi, toparlayamayız.
Bence evet.
Hayır. <laughs> Kamerayı al oradan. Kamerayı al.
Açın şurayı.
Biraz öğrendim kontrol etmeyi ama.
Evet.
Helal olsun be.
Çok iyi ya. Ben bir su içip geleyim.
<laughs> Hocam bir dakika oldu şu an.
<laughs> O kadar değil. Ah tamam tamam.
Tamam, durdurdum.
Duralım duralım. Oldu mu bir dakika?
Bir dakika oldu.
Durdurdum. Durdurdum.
Terledim. Bayağı terli, yüzüm terledi.
Yok.
Yüzünde bir şey yok abi.
<laughs> Ama ki.
O kadar dediniz ya mesela, o kadar canım yandı ki artık. Şu an mesela beni bıçaklıyorlar buradan.
Yıldız aşireti. Arkada da kanka full gaz bir müzik. Bak şöyle bir müzik.